Kızlar, ne yapıyorsunuz burada? Top havuzunda oynuyor musunuz?
Evet.
Size bir sürprizim var. Hazır mısınız? Bakın bizim eve kim gelmiş? Doğa, kalk sen de. Kalk bakalım. Hadi oturun. Hazır mısınız görmeye?
Evet.
Bir, gözlerinizi kapatın. İki, üç. Zobi! Ve bir tane daha. Hayri! Beğendiniz mi?
Evet.
Bana döndürür müsün be?
Hayri çok seviyorum.
Hayri ve Zobi bizim eve gelmişler.
Nasıl geldiler?
Bilmiyorum ki. Zobi başka bir galakside yaşıyor ya, belki e, şeyine Zobi belki uçan evine koymuştur. Hayri'yi getirmiştir. Öyle mi oldu Zobi? Evet evet, Hayri'yi ben getirdim.
Hayır.
Ama beni kimse görmesin. Şapkamı takın da kimse beni fark etmesin. Takın hadi takın. Zobi'yi görmesinler. Zobi'yi görürlerse elimizden alırlar. Koy koy koy, saçlarını da koy. Kimse görmesin. Zobi, Hayri, Duru ve Doğa parkta oynuyordu. Siz de onlarla oynamak ister misiniz? Evet, biz de kaydıraktan kaymayı çok severiz. Hadi ay, o zaman birlikte kayın.
Hayri.
Hayri, evet Hayri.
Hayır.
<laughs> Ben de çok severim kaymayı.
Hayır.
Zobi kayıyor, kaydı. Şimdi sıra Hayri'de.
Hayır.
Hayri. Hayri de kaydı. Mutlu musun Hayri? Evet evet, çok mutluyum Duru'yla Doğa'yla. Zobi de geldi. Zobi, sen böyle terlemeyecek misin ama üstünde hırkayla? Hayır hayır, beni kimse görmesin, tanırlar. Ben böyle iyiyim. Tamam o zaman.
Ay! Tabii, tabii, tabii.
Hadi oynayın Zobi. Z-
Biz sizin filminize gittik.
Filmime mi gittiniz? O zaman şarkımı da biliyorsunuzdur.
Evet.
Bilmiyor musunuz? Okunuşu. Hadi söyleyin bakalım. Nasıldı? Hayri. Nasıldı? Hezarfen'dir onun adı. Evet.
Hayır gelmiyor.
Nasıldı? Okunuşu rafadan.
Hadi gideceğim.
Nasıldı anneciğim? Söyle hadi, sen biliyorsun. Nasıldı Duru? Yazılışı rafadan.
Gitti Zobi.
Okunuşu kahraman.
Anne Zobi gitti.
Nereye gitti? Oo, uçuyor mu Zobi? Getir getir Zobi'yi.
Ben atlamıyorum.
Zobi ile oyun oynayacağız. Yetişemiyor musun Zobi'ye?
Evet.
Duru, biliyor musun? Benim en sevdiğim oyun top oynamak. Top oynayalım mı?
Zobi! Zobi sen uçuyorsun.
Top oynamayı çok severim ben. Hadi top oynayalım.
Ben de
Hadi Zobi at bana, ben de sana atayım. Huu, senin renginde bak, yeşil. Evet. Huu, Duru'ya da atalım. Duru niye küstün? <laughs> Duru'cum bizim çizgi filmimizi izliyor musun?
Evet.
Beğeniyor musun? Peki diğer arkadaşlarımızı biliyor musun? Kimler var başka bizim tayfada?
Ee, seveyim.
Kamil, Mert, Sevim, Basri amca, Fatma nine. Başka kim var? Birini unuttuk.
Hadi.
Hayri değil, birisi daha vardı. Mert'i söyledik mi? Akın! Akın'ı unuttuk.
Akın akın.
Evet, onlar niye gelmedi ki?
Evet.
Bir dahakine onları da getir Zobi. Tamam mı? Ama bu kadar yer vardı uçan dairemde. Sadece Hayri ile beni aldı. O kadar küçük mü uçan dairen? Evet, çok fazla kişiyi alamıyor. Yoksa uçarken düşer. Tamam o zaman. Tek tek getir onları, olur mu? Biz onları da görmek istiyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Arabaya mı bindirdin Duru Hayri'yi?
Evet.
Arabanla gezdirecek misin?
Kemerini takacağım.
Kemerini tak, düşmesin. Zobi sen nereye bindin? Ata mı bindin? Dıgıdık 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 dıgıdık.
Hayır düştü. Akını.
Düştü. Zobi'nin canı acır, al hadi. Zobi'yi al oradan.
Hayri.
Efendim Duru?
Zobi.
Efendim?
Bak Hayri dikkatli Ile sakın düşme.
Tamam. Ay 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 Hayri gene düştü. Düştü Hayri. Zobi de düştü. Bir daha size gelmeyeceğim Duru ve Doğa. Siz beni yere atıyorsunuz hep. Başka çocuklara gideceğim. Başka çocuklar beni çok seviyor.
Au! Au!
Bak Zobi'yi oraya attı Doğa.
Hey. Anne.
Doğa'ya gelmeyeceğim. Zobi nerede? Evine mi gitti yoksa?
Evet.
Kaçırdınız mı Zobi'yi?
Evet, evine gitti.
Ben şu kaydırağın başında birini görüyorum. Zobi orada. Buldunuz mu Zobi'yi?
Aa, benim Hayri nerede?
Hayri de mi gitti? Nereye gitti ya? Bulun çabuk Hayri'yi. Doğa hadi gel. Doğa hadi gel.
Diyorum.
Nerede?
Bak orada kafa görüyorum.
Hadi getir getir. Zobi'yi de getir. Hadi bize güzel bir şarkı söyleyin.
Atladım.
Nasıl atlayacaksın? Atlayamazsın oradan. Atlama, düşersin. Hayır.
Hayır.
Nasıl atlayacaksın oradan? Atlayamazsın, gel.
Tavba.
Gel.
Atladım.
Atladın mı?
Burada atladım. Hayır.
Duru, hayır, atlayamazsın, gel. Gel. Hayır. Gel. Allah, atladın ya.
Güçlüyüm.
Zobi mi tuttu yoksa seni? Zobi mi uçurdu?
Evet.
Uçurdu mu?
Ben atladım.
Sana uçmayı mı öğretti?
Evet.
<laughs> Hayır, sen atlayamazsın, sen yapamazsın. Allah! <laughs> O ne öyle?
Nerede atladım?
Sen de mi atladın?
Bana kötü var ya tırnakları.
Zobi'yi de atlatın hadi. Zobi ile Hayri de atlasın.
Atladım. Ben Zobi'yi alıp atlayayım.
Tamam, Zobi'yi de atlat hadi.
Zobi nasıl uçacak?
Hadi. Zobi uçuyor. Oo! Benim yanıma geldi ta Zobi. Otur bakalım Zobi, kızları izleyelim biz. Hadi bakalım. Hayri, Hayri de uçtu. Hadi bakalım. Allah, Doğa.
Zobi.
Efendim Duru.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Ama canın acır.
Acımadım hiç.
Hadi bakalım. Üç deyince bir. Uçuşa hazır. İki. Üç. Doğa çekil. Ablanın üstüne gelir. Bacağını atlar. Gel. Sen benim yanıma gel. Gel. Hadi bir. İki. Üç. Hoppa. <laughs>
Zobi sen beni hala mı tutuyor?
Efendim. Evet Duru, seni tutuyorum ben.
Ya az önce ben hakikaten tuttum.